Uygulama noktasına gider misiniz? Tamam, kimliğini ver abi. Gel abicim, biz sana heyecandan yardımcı olacağız. Gel. Tamam. Senin sürücü belgen yok. Yok. Bu yüzden ceza yiyeceksin. Ayrıca kapalı alana girdiğin için de ceza yiyeceksin.
Buradan girmek yasak mı bilmiyordum.
Evet, burası motorlu araç trafiğine kapalı.
İlk defa geliyorum Düzce'ye motorla.
Tabela da var.
Ben yabancıyım.
Trafik kuralları evrenseldir abi.
Ama
Her yerde levha aynıdır. Trafiğe kapalı alan yayalara açık yer demek, tamam mı? Ordu, Giresun ve Hatay'da motosikletçiler böyle bir problem yaşamadığını söylüyor. Ama sen sırf dükkanın önüne daha hızlı gidebilmek için milletin çoluğunu çocuğunu tehlikeye atamazsın, tamam mı? Çocuk burada annesinin babasının elini bırakarak yürüyebilecek, tamam mı? Aracını trafiğe açık alana en yakın yere bırakacaksın, gidip paketini öyle alacaksın, tamam mı abi?
İstanbul Caddesi'ne motorlu araçların girmesi yasak.
Diğer paket servisçilerini de söyle kullanmasınlar burayı.
Yani burası tamamen yayalara ait. Motorlu araçların girmesi yasak.